Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <coughs> Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Kanalıma abone olmak isterseniz de eğer zil bildirimlerini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. İzleyene özel bir açılım yapıyorum. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yorumunuzu diliyorum ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Arkadaşlar şuradaki gözü görüyor musunuz? Bakın bayağı büyük hem de. Yani üzerinize sizin ağır bir nazar. Ağır böyle bayağı büyük bir ağır göz. Bakın kocaman yuvarlak şişmiş. Yani patladı patlayacak o derece. Bu üzerinizdeki göz gidiyor. İki vakit çıkmış bakın. Bir, iki. İki vakitte. İki ay içerisinde bu üzerinizdeki gözden, üzerinizdeki nazardan tamamen kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Size hafifleme gelecek. Hem de büyük bir rahatlama gelecek dostlarım. Kalbinizde bir kişi var. Saklıyorsunuz ama onu artık saklamayacaksınız. Herkese söylüyorsunuz. Bir sakladım, iki sakladım ama artık saklamayacağım. Herkese söyleyeceğim diyorsunuz. Artık kalbinizdeki kişiyi dışarı çıkartıyorsunuz. Herkese açacaksınız. Ben bunu seviyorum, bu bayanı seviyorum ya da bu erkeği seviyorum diye söyleyeceksiniz. Baya böyle bir de rahatlayacaksınız söyledikten sonra. Oh be söyledim artık diyeceksiniz. Sivas'ın S'si, Edirne, Ankara, Yozgat bu harflerden kişi size arkadaşlar aşkını itiraf ediyor. İşte olur, sosyal çevre, uzaktan akraba, bilmiyorum, konuştuğunuz kişidir. Bu kişi size aşkını itiraf ediyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ilişkisi olanlara sesleniyorum. Nişanlısı olan, evli olanlar büyük bir tartışmaya sebep olacak biri çıkacak karşınıza. Yani tanıdığınız biri sizin kavga etmenize sebep olacak. Onun yüzünden kavga edeceksiniz yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kıskançlık üzerinizde çok var. Birine karşı çok kıskançlık yapıyorsunuz. O da size yapıyor. Böyle bir karşılıklı hem de büyük bir kıskançlık yapıyorsunuz. Bu aranızdaki kıskançlık gidecek. Yani nereye kadar bu kıskançlık devam edecek, gidecek. Sizi olumsuz etkileyen ne varsa arkadaşlar hepsini küle çeviriyorsunuz. Kendinizi böyle bir tazeliyorsunuz. Biraz zorlanacaksınız ama çok yeni bir döneme geçiş yapacaksınız dostlarım. Dediğim gibi bütün sıkıntıları, ne var ne yoksa olumsuz her şeyi tazeliyorsunuz ve küle çeviriyorsunuz dostlarım.
Şu an ilişki yaşadığınız sevgilinizle, nişanlınızla, eşiniz olabilir. Biraz pürüz var. Stres var arkadaşlar. Huzurunuzu bozan şeyler var. Bunlardan kurtulacaksınız. Yani ne huzurunuzu bozuyorsa dediğim gibi bunlardan kurtulacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birkaç hafta içerisinde arkadaşlar nihayet bazı sıkıntılarınızı çözüme kavuşturuyorsunuz. Size e, büyük bir rahatlama gelecek. Çünkü neden? Sıkıntınız gidecek. Öyle diyeyim size. Bir kararsızlık var hayatınızda. Yani diyorsunuz yapsam mı, yapmasam mı? E, bayağı böyle bir kararsızlık var hayatınızda. Bu kararsızlıktan kurtulacaksınız dostlarım. Hoşlandığınız kişi size o da hoşlandığını söyleyecek. Yani siz demeden, belli etmeden o size itiraf edecek, o size belli edecek, biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Birine arkadaşlar büyük bir ziyarette bulunuyorsunuz. Yani bu ziyaret sizi çok sevindirecek, çok da mutlu edecek bir ziyaret olacak arkadaşlar. Dediğim gibi birini büyük bir ziyaret ediyorsunuz. Birine karşı güveniniz sarsılmış. Diyorsunuz ben artık yani ona güvenmiyorum. Güvenmek de istemiyorum. Çünkü o beni bir değil iki değil kandırdı. Üçüncüde de kandıracak eminim. Artık ona güvenmek istemiyorum diyorsunuz ve güvenmiyorsunuz dostlarım. Önümüzdeki üç ay içerisinde arkadaşlar yatırımlık bir şey alıyorsunuz. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek yatırımlık bir şey alacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, içinizdeki korku gidiyor. Burada yedi rakam var. yedi gün yedi hafta içerisinde. İçinizde ne korku, ne panik, ne vesvese varsa o gidiyor arkadaşlar. İşle alakalı, kariyerle alakalı yeni bir adım atacaksınız. Yani bu adım arkadaşlar sizi bayağı böyle bir mutlu edecek bir adım olacak. Yani yepyeni bir adım atıyorsunuz, öyle diyeyim size. Kafanızda sizi yoran biri var. Yani bu kişi kafanızı çok yoruyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Yani kafanızı çok yoruyor, yani öyle söyleyeyim size. E, bu kafanızı yoran şeyden kurtulacaksınız arkadaşlar. Hem de e, bayağı böyle bir kurtulacaksınız. on gün sonra size önemli bir telefon haberi gelecek. Bu haber sizi bayağı sevindirecek bir haber olacak arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Kendinizi arkadaşlar iki kişiye ispatlayacaksınız. Yani net diyorum, kendinizi iki kişiye çok özel, güzel bir şekilde ispatlıyorsunuz arkadaşlar. Bak ben buyum, sen bana de demedin, dedin işte yapamazsın, edemezsin, sen şöylesin. Bak kendimi nasıl ispatladım diyorsunuz. Kendinizi ispatlayacaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, çevrenizde sizi kullanan bir kadın var. Maddi mi kullanıyor, manevi mi kullanıyor onu bilmiyorum ama çevrenizde bir kadın sizi kullanıyor. Kapalı tesettürlü bir bayan, dikkat edin bu bayana. Böyle yoğun küpe takan bir kadın var. Ondan size bir itiraf geliyor arkadaşlar. Böyle bayağı böyle bir yoğun bir küpe takıyor. Dediğim gibi bu kadından size bir itiraf geliyor dostlarım. Bir çıkmazın içindesiniz iş ve kariyerle alakalı. Ve bir de parayla alakalı. Bu çıkmazın içinden kurtulacaksınız dostlarım. Hem de tamamen kurtuluyorsunuz. dört ya da beş hafta içerisinde sizi üzecek bir adam var. Ama ona haddini de bildireceksiniz. dört ya da beş hafta içerisinde bu adam sizi üzüyor. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Biri geliyor, sizin kalbinizin zilini çalıyor arkadaşlar. Yani o kadar çok sevineceksiniz, o kadar çok sevineceksiniz ki bu kişi dediğim gibi kalbinizin zilini çok güzel bir şekilde çalıyor dostlarım. Ailenizden üç kişi sizinle beraber toplamda üç kişi oluyor. Bir yükün altına gireceksiniz. Yani bir borca gireceksiniz. Uzun vadeli bir borç. Ama bu borç bittikten sonra da bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız. Öyle diyeyim size. Size ulaşmak isteyenler var. Arkadaşlar. Bunlar size gitgide yakınlaşmış. Az kalmış size ulaşmalarına. Maddi bir yükün altındasınız. Bu yükten altı vadede kurtuluyorsunuz. altı ay içerisinde. Büyük bir feraha kavuşacaksınız. Çünkü neden? Borcunuz harcınız bitiyor. Yükten kurtuluyorsunuz. Biraz sabırlı olun. Sakin olun arkadaşlar. Her şeyi siz yavaş yavaş yoluna sokacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz büyük bir karmaşa içerisine düşmüşsünüz. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşırmış durumdasınız. İyi düşünüp iyi taşınmanız lazım dostlarım. Bu karmaşanın içinden çıkmanız lazım. Yani ne yöne, ne yöne, hangi tarafa gideceğinizden emin olmanız lazım. Şöyle söyleyeyim. Siz artık bir aşkı kabul etmiyorsunuz. Yani bu aşk böyle olamaz diyorsunuz. Kabul etmiyorsunuz. Ama sonra kabul edeceksiniz. Büyük bir aşk yaşayacaksınız biriyle. İlk başta istemeyeceksiniz o kişiyi ama sonra isteyeceksiniz. Burada bir arkadaşlar bir arsa tapu muhabbeti var. Vergi, tapu, bunun gibi yani bir alacak verecek meselesi var. Birkaç ay içerisinde çözüyorsunuz. İmajınızla alakalı bir değişiklik yapacaksınız arkadaşlar. Yani kafanızda bir şey kurmuşsunuz. Dediğim gibi imajınızla alakalı birkaç değişiklikler yapacaksınız dostlarım. Şu an hayatınızda bir belirsizlik var. Bu belirsizlik sizin canınızı sıkıyor. Keyfinizi kaçırıyor, moralinizi bozuyor. Bu belirsizlikten çıkacaksınız. Şöyle söyleyeyim, bakın Nisan ayındayız, iki bin yirmi üç yılındayız. Mayıs ayında arkadaşlar. Kafanıza çok güzel bir mucize konacak. Size olur, ailenizden birine olabilir. Çok güzel bir mucize konuyor, onu söyleyeyim size.
Kendinize göre böyle bir taktik uygulayacaksınız. Ben şöyle yaparsam böyle daha iyi olur diyorsunuz. Çok güzel bir taktik uygulayacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aile içinde bir para giriyor. Yani sizin dışınızdan biri aile içine biraz yüklü bir para sokacak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, elinizde bir fidan görüyorum. Bunu ekmeye gidiyorsunuz. Zamanı gelince de mükafatını alacaksınız. Elinize fidanınızla beraber gidiyorsunuz. Her şey artık gün ışığına çıkacak arkadaşlar. Sizden saklanan, gizlenen ne varsa her şey dediğim gibi gün ışığına çıkıyor dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şu an negatifler var kafanızda. Onlardan kurtuluyorsunuz. Onları pozitife çevireceksiniz arkadaşlar. Çok az kalmış. Sizi önemsemeyen biri var son zamanlarda. Diyorsunuz bu niye beni önemsemiyor? Ne oldu da böyle oldu diyorsunuz. Bu kişinin gerçek yüzünü öğreneceksiniz. Neden önemsemiyormuş bunu öğreneceksiniz dostlarım. Sabretmenizin karşılığını üç vakitte alıyorsunuz. üç gün, üç hafta, üç ay bile olabilir. Dediğim gibi sabretmişsiniz. Karşılığını alıyorsunuz dostlarım. Size üç tane pozitif telefon haberi var. Sizi mutlu edecek, sevindirecek. Dediğim gibi üç tane çok güzel bir pozitif telefon haberi çıkmış arkadaşlar. Huzurunuzu bozacak iki kişi var. Birincide bir şey demeyeceksiniz ama ikincide onları tamamen hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Değer verdiğiniz kişiler iki kişi huzurunuzu bozuyor. Resmi kurumda bir işiniz var mı arkadaşlar? Bunu çözüyorsunuz. Yani resmi kurumda ne işiniz varsa bunu yavaş yavaş adım adım çözüyorsunuz. Bu konu çok uzamış. Hallediyorsunuz ve çözüyorsunuz dostlarım. Başınızın etini yiyen biri var. O kadar çok konuşuyor ki bu bayan olur, erkek olur. Artık başın ağrısından, stresten sinir hastası oldum diyorsunuz. Bu kişiyi ömür boyu görmemek kaydıyla hayatınızdan çıkartacaksınız. Burada bir şehir değişikliği var. Size yakınınızdan biri bir şehir değişikliği yapabilir arkadaşlar. Önünüzdeki engelleri aşıyorsunuz. İşle alakalı, kariyerle alakalı bazı engeller var önünüzde. Bunları yavaş yavaş adım adım aşıyorsunuz dostlarım. elli yaşın üzerinde burada bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor arkadaşlar. elli yaşın üzerinde. Çok dua alıyorsunuz. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İki kişiyle hesaplaşıyorsunuz siz. Bunların biri bayan, biri erkek. Dediğim gibi ikisiyle de hesaplaşacaksınız. O kozunu kullanacak, siz kozunuzu kullanacaksınız. Orta bir yerde buluşuyorsunuz. Şu an hayatınızdaki kişi ise soru işareti yaratacak bir şey yapacak, biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Hiç beklemezdim diyeceksiniz. Kafanızda öyle bir soru işareti yarattıracak bir şey söyleyecek size.
Şöyle söyleyeyim, e, aile içinde e, biri var, sizden bir şey saklıyor ama bunu öğreniyorsunuz. Bakalım ne saklıyor. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Evet. Arkadaşlar bakın dileğiniz olumlu, görüyor musunuz? İçinde de S, A, P, K, R harfi var. Bu kişiden size büyük bir haber var. Önemli bir haber. Dileğinizin sonunda da kocaman bir kalp çıkmış. Yani sizi sevecek güzel bir kalp geliyor, buluyor sizi. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Evle ilgili bir sıkıntınız varsa bu sıkıntıyı çözüyorsunuz. Yani evle ilgili dediğim gibi ne sıkıntınız varsa bu sıkıntı tamamen kafanızdan atacaksınız. Rahatlayacaksınız. Size çok büyük bir iş teklifi geliyor biliyor musunuz? Kabul etsem etmesem mi acaba, yapabilir miyim, edebilir miyim? Bayağı böyle bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Ama galiba kabul edeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Etrafınıza dönen biri var. Böyle bir bayağı böyle bir dönüyor dönüyor. Ama siz bunu yakalayacaksınız dostlarım. Yani etrafınızda çok dönen biri. Onu net söyleyeyim. Bunu yakın bir zamanda yakalıyorsunuz arkadaşlar. Meğersem bu kişi sizden hoşlanmış, sizden etkilenmiş. Bunu yakalıyorsunuz. Bir kursa bir yere yazılacaksınız arkadaşlar siz. Yani bilmiyorum nereye, ne konuda ama dediğim gibi bir yere, bir kursa, bir şeye yazılacaksınız. Şöyle söyleyeyim, otuz otuz beş yaşlarında burada bir bayan var. Size bir itirafı var. Sakladığı bir şeyle alakalı uzun zamandır saklamış saklamış. Şimdi size bir itiraf var bu kişinin dostlarım. Şöyle söyleyeyim, altmış yaşın üzerinde burada bir bayan var, size çok dua ediyor. Hani öyle böyle değil. O kadar çok o kadar çok dua ediyor ki arkadaşlar, büyük bir duasını alıyorsunuz. Hatta koruyucu meleğiniz var. Bu duadan sonra geliyor size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birine haddini bildiriyorsunuz. O kadar çok şımarmış, yalaklık yapacak ki size. Siz de onun haddini bildireceksiniz dostlarım. İçinizdeki karanlık korku gidiyor. İçinizde sizin büyük bir karanlık korku var. Bu yavaş yavaş adım adım gidiyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kafanızı yastığa koyduğunuzda çok düşündüğünüz bir şey var. Üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz. O derece. Kafanızı yastığa koyduğunuzda artık üzülmeyeceksiniz, düşünmeyeceksiniz, ağlamayacaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, sizin elinize büyük bir güç geliyor. Ekonomik anlamda. Bayağı böyle bir durulmuşsunuz. Para durumunuzu düzelteceksiniz. Ekonomik durumunuz bayağı böyle bir artacak, rahatlayacaksınız dostlarım. Sırf sizi üzmemek için biri alttan alıyor. Fedakarlık yapıyor, bir şey demiyor. Ama siz onun üzerine çok gidiyorsunuz. Belki farkında değilsiniz, ben size söyleyeyim. Birinin üzerine çok gidiyorsunuz. Böyle bir dikkatli olursanız e, o kişi size çok alttan alıyor. Sırf siz üzülmeyin, kırılmayın diye ama bir yere kadar. Bir yerde patlayacak ama onu söyleyeyim size dostlarım. Şu an karmaşık bir hayatınız var. Bunu düzelteceksiniz, bunu toparlayacaksınız. Ne olacak, nasıl bitecek, ne yapacağım, ne edeceğim derken bir bakmışsınız bu karmaşık hayatın içinden temelli çıkıp temelli rahatlayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada iki konuda büyük bir zenginlik yaşayacaksınız. Maddi, manevi, iş olur, aşk olur, her şey olabilir. Dediğim gibi iki konuda büyük bir zenginlik yaşıyorsunuz. Saklanan bir gerçek var sizden. Bunu öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yani tüm başınızdan geçecek şeyleri öğreneceksiniz. Yavaş yavaş geleceğinizle alakalı birçok şeyler yapacaksınız. Maddi, manevi yatırım, bayağı böyle bir şey yapacaksınız dostlarım. Biri sizi ortada bırakmış gitmiş. Bu hangi konuda bilemem ama çok pişman olmuş. Size böyle yaptığı için çok aşırı pişman olmuş. Biri gitmiş, bu kişi geri geliyor ama siz istemeyeceksiniz. O kişiyi elinizin tersiyle iteceksiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, kafanızı yoran biri var. Bir değil, iki değil bir şey demiyorsunuz ama artık ona diyeceksiniz. Bir banka olayınız var arkadaşlar. Siz ya da haneden biri galiba e, kredi çekeceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Şu sıralar ruh haliniz bayağı böyle bir yorulmuş. Bir an önce ruh halinizi beslemeniz lazım dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.